Bir de bir de bir de
Malatya'dayız. Malatya'da depremzedelere, Malatya'da depremzedelere canı gönülden yüreğimizi ortaya koymuşuz. İlk günden beri ben ve oğlum yemek yapıyoruz. Allah bu depremin bir daha tekrarını yaşatmasın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kovancılar İ H H diyoruz. Elazığ İ H H diyoruz. Canı gönülden desteklerinizi bekliyoruz. Günlük bin yüz kişiye yemek pişiyor şu an burada. Desteklerinizden dolayı herkese canı gönülden selamlarımızı gönderiyoruz. Allah herkesin hayrını kabul etsin. E, depremde izinde olduğum için yüreğimi ortaya koydum. Bu işi yapacağım dedim. Gönüllü olarak hiç sıkıntı yok. Bugün yemekte menümüzde salçalı tavuk. Abime söyleyeyim. Bir de bulgur pilavımız var. Bunun yanında salatamız var. Bir de tulumba tatlımız var. Yiyenlere buradan şimdiden afiyet olsun diyoruz. Yarın da yine devam ediyoruz abi.
Barra, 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 barra.
Barra lan.
Depremzede kardeşlerimizin
Barra ya habibi. Barra, barra.
Onlar da tarih yazacak. Biz de o tarihe şahit olalım. Biraz önce de söylediğim gibi.
Çektim de şimdi o telefondan birisi kişi.
Gel. Tamam.
Elazığ İ H H öncülüğünde Kovancılar İ H H olarak elhamdülillah bugün dokuzuncu günümüzü bu aşevimize tamamladık. Tamamlamaya devam edeceğiz.
Uyanın.
Yaralar iyileşinceye kadar, kardeşlerimiz ayağa kalkıncaya kadar inşallah buradayız. Depremin ilk gününden bugüne kadar ve bundan sonraki süreç içinde desteklerimizle inşallah burada olacağız. Kardeşler birleşince inşallah yaralar en kısa zamanda iyileşecektir. Allah hepinizden razı olsun. Bir olalım, birlik olalım ki bu enkazların altından hep birlikte kalkabilelim. Allah Teala ülkemize tekrar böyle bir sıkıntı yaşatmasın.
Hocam e, buraya verelim bir tane.
İ H İnsani Yardım Vakfı'nın Maraş merkezli yaşanan büyük felaket sonrası Elazığ İ H olarak Malatya'da, Malatyalı kardeşlerimizin yanında kurmuş olduğumuz aşevi ile depremzede kardeşlerimize bir nebze olsun yardım edebilmek için, onların e, bu aş ihtiyacını karşılayabilmek için Elazığ İ H olarak özellikle Kovancılar, Palu, Karakoçan ilçelerimizin destekleriyle, birçok bağışçımızın bizlere destek olmasıyla bugün burada Battalgazi Belediyesi yanında yardım faaliyetlerimize devam ediyoruz. Allah'ın izniyle burada bu felaket devam ettiği sürece, bu yokluk devam ettiği sürece biz Elazığ İ H olarak burada olacağız. Malatyalı kardeşlerimizin yanında olacağız. Bu anlamda bizlere destek veren, bizlerin burada olmasını sağlayan bağışçılarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Depremde de kardeşlerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, bu felaketi elbette ki tarih yazacaktır ama üstesinden gelenlerin, bu felakette depremzede kardeşlerimizin yanında olanların, onlar da tarih yazacak. Biz de bugün o tarihe şahit olanlardanız. Biraz önce de söylediğim gibi burada olabilmek için mutlaka bağışlarımıza ihtiyaç var. Şunu unutmayalım, bu süreç bu süreç uzun zaman devam edecek. Biz bir yıl aşkın bir süre olarak planlamaktayız. Ee, burada olacağız. Allah'ın izniyle kardeşlerimizi, Malatyalı kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Destek olanlardan da Rabbim razı olsun. Zaman kardeşlik zamanı, zaman birlikte olma zamanı. Elazığ'a yakışan da budur. Biz de deprem tecrübesini yaşamış bir milletiz, yaşamış bir topluluğuz. Acılarını biliyoruz, yaşadıklarını biliyoruz ve Allah'ın izniyle oradan edindiğimiz tecrübelerimizi de burada kardeşlerimize aktaracağız. Millet olarak bu felaketin de üzerinden birlikte geleceğiz. Buradan çıkaracağımız hayır da Allah'ın izniyle kardeşliğimiz olacaktır ki biz büyük bir milletiz. Bunun da üstesinden geleceğiz.
Depremde bizim evimiz yıkıldı. İHH'ya teşekkür ederim. Bize yemek ve içecek veriyorlar ve elbise veriyorlar. Hem de şimdi saçımız uzun oldu. Bize şimdi beleşle saçımız kesiyor.
Selamünaleyküm. Elazığ Genç İHH Çalışan Gençlik Birimimiz olarak Malatya'dayız. Burada depremzede kardeşlerimize çadır, yeme, içme, kıyafet gibi yardımların yanı sıra kişisel bakım ihtiyaçlarını da karşılamak üzere geldik. sekiz kuaför arkadaşımızla buradayız. İnşallah genç kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidereceğiz hep beraber.
Selamünaleyküm. Biz Elazığ'dan geldik Malatya'daki kardeşlerimize yardım için. Biz de iki bin yirmi yılında büyük bir deprem yaşadık. Tabii bu kadar büyük bir deprem olmasa da az çok insanlarımızın halinden anlıyoruz. Depremzedeki insanların halinden anlıyoruz. Hani çok kötü bir şey. Yani Allah kimsenin başına ver, böyle bir şey vermesin yani Bera. Yani diyecek bir şey yok. Yani elimizden gele, geldikçe yardım ediyoruz, maddi manevi. Bir şeyler düş, yardım düşündük. Yani gelip buradaki kardeşlerimizin tıraşını yapabilmeyi düşündük.